YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde en yeni nesil ÖSYM tipi sorulardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz bir üçgen sayı sorusu. Hemen üçgen sayılar nelerdi ona bir hatırlayalım. Arkadaşlar bir ifadenin üçgen sayı belirtebilmesi için öncelikle birden başlayıp şurada yukarıda da yazdığımız gibi n'e kadar ardışık sayılar toplamı olması lazım. Bu da arkadaşlar temel kavramlar, yani mat 1'den hatırladığınız gibi n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüne sahipti. O halde hemen soruya dönelim. Birinci adımda 1 nokta, ikinci adımda arkadaşlar 3 nokta, üçüncü adımda 6 ve dördüncü adımda 4 nokta olduğunu söylemiş bize. Şimdi adımlar arasında arkadaşlar bir ilişki var. Hemen onu yakalayalım. Bakın alta şöyle bir denklem kurulmuş. İlk adım arkadaşlar 2 ekleyip ikinci adımı bulmuş. Daha sonra 1, 2 arkadaşlar 3 eklemiş. Üçüncü adımı bulmuş. Bakın 3'ten sonra 4 gelir arkadaşlar. 4'ü eklemiş, dördüncü adımı bulmuş arkadaşlar. Yani şuradaki arkadaşlar formülü yakalamış. O halde aşağıdaki şıkların üçgen sayı belirtebilmesi için n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüne eşit olması lazım. Misal A şıkkında 45 var. Bakalım n çarpı n artı 1 bölü 2 formülü 45'e eşit olur mu? İçler dışlar yaptığımız zaman n çarpı n artı 1 arkadaşlar artık 90'a eşit oldu. Yani aslında şunu soruyor. İki tane ardışık sayının çarpımı 90 olur mu? Evet. Şuraya 9 verdiğimiz zaman arkadaşlar o halde şurası da 10 olur. Bakın iki ardışık sayının çarpımı 90 olur. O halde bu bir üçgen sayıdır. O halde şuradan anlaşıldığı gibi hepsini tek tek n çarpı n artı 1 bölü 2 arkadaşlar eşitleyeceğiz. Yani aslında 2 ile çarpacağız. Misal bunu 2 ile çarpalım. 110. Yani n çarpı n artı 1 eşittir 110 olur mu? Şunu 2 ile çarpalım hemen. Şurada n çarpı n artı 1 bölü 2 240 olur mu? 2 ile çarptığımız zaman şuraya arkadaşlar n çarpı n artı 1 olacak 248 288 pardon olacak şekilde bir n var mı? Ayrıca şurayı da çarpacağım arkadaşlar 2 ile. N çarpı n artı 1 bölü 2 arkadaşlar 2 ile çarptığımız zaman orası 420 olacak şekilde bir n değeri var mı? Onu araştıralım. Şimdi şuraya arkadaşlar 10 değerini verdiğiniz zaman bakın burası 11 olur. Evet. Şunu sağladı. O halde bu da bir üçgen sayı belirtir. N çarpı n artı 1 240 olacak şekilde bir n değeri var mı? Hemen onu araştıralım arkadaşlar. Bakın şurası 15 olduğu zaman şurası da 16 olacak. 15'ten 16'nın çarpımı 240'tır. O halde 120 de bir üçgen sayıdır. Hemen şuna dönelim. N ile n artı 1'in çarpımı 420 olacak şekilde bir n değeri var mı? Şurası 20 olduğu zaman arkadaşlar şurası otomatik olarak 21 olacak. 20 ile 21'in çarpımı 420 verecektir. O halde bu da bir üçgen sayı belirtir. O halde arkadaşlar bu sorudan şu çıkarımı yapabiliriz. Bir sayının üçgen sayı olup olmayacağını istiyorsa bizden sadece 2 ile çarpın şıkları. Gerisi şudur. N ile n artı 1, yani ardışık iki tane sayının çarpımı o ifadeyi veriyor mu vermiyor mu? Vermiyorsa arkadaşlar üçgen sayı değildir diyebilirsiniz.
Arkadaşlar ÖSYM tarzı ikinci sorumuza devam ediyoruz. Birinci adımda bir tane kırmızı, ikinci adımda 3 tane kırmızı, üçüncü adımda arkadaşlar 6 tane kırmızı vermiş. Bence arkadaşlar yeni nesil sorular çözerken öncelikle ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Öncelikle verilen bilgileri bir şekilde toplayalım. Misal birinci adımda şu maviyi kullanalım. Birinci adımda arkadaşlar mavi sayısını ve kırmızı sayısını bir yazalım. Bakın şurada mavi olmadığı için 0 yazıyorum. Kırmızı sayısı bir tane, o halde 1 yazdım. İkinci adımda arkadaşlar mavi sayımıza bakalım. Sadece bir tane mavi var. O halde 1 yazıyorum. Şurada 1, 2, 3. Şuraya 3 yazıyoruz o halde arkadaşlar. Bir tabloya dönüştürebilirsiniz bunu. Şurada üçüncü adımda arkadaşlar bakalım mavi sayımız kaç tane? 1, 2, 3 tane. O halde şuraya 3 yazalım. Şimdi kırmızı sayısını bulalım biz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada 6 geldi arkadaşlar. O halde dördüncü adımda ne olur? Arkadaşlar bunu çizmeye gerek yok. Bakın ilk sorumuzda üçgen sayıdan bahsetmiştik arkadaşlar. Birinci soruda. Bakın 1, 1'e 2 eklemiş arkadaşlar 3. 3'e arkadaşlar daha sonra 3 eklemiş 6. 6'ya 4 ekleyecek 10. Yani bu arkadaşlar bir üçgen. Üçgen sayıdır arkadaşlar. Şimdi soruya dönelim arkadaşlar. Diyor ki örüntünün 10. adımındaki üçgen sayısı 9. adımdaki üçgen sayısından kaç fazladır? Üçgenden kast arkadaşlar toplamı sormuş. Şurada toplamda bir tane. Şurada toplamda 4 tane arkadaşlar. Şurada toplamda 9 tane. Arkadaşlar bakın aslında bize tanıdık geliyor değil mi? Şurası 1'in karesi. Şurası 2'nin karesi. Şurası 3'ün karesi. O halde arkadaşlar biz 9. adımı bulacağımız zaman bakın birinci adımda 1'in karesi, ikinci adımda 2'nin karesini alıyorsanız eğer o halde şurada arkadaşlar 9. adımda 9'un karesinden o halde 9. adımda arkadaşlar toplamda 81 tane üçgen gelecektir. O halde 10. adımı bulmak da basit oldu. 10. adımda arkadaşlar 10'un karesini alırsanız bakın şuradan 100 gelecek. O halde bize şunu sormuş. 100 ifadesinden 81 ifadesini çıkarttığımda arkadaşlar 19 sonucunu elde edebilirsiniz. Arkadaşlar bir sürü yöntem var. Şu an en uygunu bu geldi. Siz de istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Yine ÖSYM tarzı arkadaşlar 3. sorumuza devam ediyoruz. Yine ikinci soruda belirttiğim gibi arkadaşlar bize verilen öncelikle ifadelerdeki nicelikler nelerdir bir toparlayalım. Sorumuza diyor ki kibrit çöpleri yardımıyla yukarıda oluşturulan örüntünün 16. adımında oluşturulan şekilde kaç tane kibrit çöpü vardır? O halde öncelikle bu soruda birinci adımda kaç tane üçgen var ya da kibrit çöpü var onu yazalım. Şöyle sayarsanız 1, 2, 3 tane arkadaşlar.
Aslında her nokta bir kibrit çöpünü ifade ediyor diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar, şurada değilmiş. İkinci adıma bakıyorum. Arkadaşlar ikinci adımda sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Üçüncü adıma geçtim. Üçüncü adımda arkadaşlar kibrit çöpünü sayıyorum. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Bize kaçıncı adımı sormuş? 16. adımdaki kibrit çöpü kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakalım verilen sayılar arasında bir ilişki var mı? Onu yakalamaya çalışalım. Bakın şuradan şuraya arkadaşlar 2 artmış. Şuradan şuraya 2 artmış. O halde dördüncü adımı soracak olsak 7'ye 2 ekle 9 arkadaşlar. O halde bunu bir dizi formülle çözelim. Hemen AN genel terimimizi hatırlayalım. A1 artı n eksi 1 çarpı R'ydi arkadaşlar. Bize 16. adımı sorduğuna göre aslında bize A16'yı sormuştur. Getirip bilgileri yerine yazalım. O halde A16 eşittir A1 artı arkadaşlar. Şuraya 16 yazarsanız 15 R olur. Bana A1 verilmiş mi arkadaşlar? Evet, bakın bu birinci adım olduğu için bu soruda A1'in değeri 3'tür. R dediğimiz şey arkadaşlar aralarındaki farktı. Arkadaşlar bu da 2 olduğuna göre bu iki bilgiyi getirip denklemde yerine yazarsanız şurası 3 artı 15 çarpı 2'den 33 sonucunu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şu çıkarımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an çoğu TYT'de bu tarz sorular var. Çoğu öğrencimiz de yine bunu bir fonksiyona dönüştürüp ya da bir temel kavramlar mantığıyla soruyu çözebiliyor. Ancak eğer diziler konusuna hakimseniz çok çok rahat bir şekilde TYT'de çıkan bu soruları da çözebilirsiniz. ÖSYM tarzı dördüncü sorumuza devam ediyoruz şu an. Yukarıda sayı örüntüsünün 7. adımında oluşan kare sayısı ile oluşan üçgen sayısının toplamı kaçtır diye sorulmuş bize. Tekrardan aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Birinci adımda elimde neler var? Önce onları bulayım. Birinci adımda arkadaşlar zaten altına dipnot vermiş. Şöyle bir kare yazalım. Şuraya da üçgen olduğunu belirtelim. Bir tane kare olduğunu söylemiş. İki tane üçgen olduğunu söylemiş. İkinci adımda elimizde ne var? Hemen onları da girelim buraya. Arkadaşlar 3 tane kare olduğunu söylemiş. Şurada da 4 tane üçgen olduğunu belirtmiş. Üçüncü adımı da hemen not alalım buraya. Üçüncü adımda ne var elimizde? Üçüncü adımda arkadaşlar 7 tane kare var.
8 tane üçgen var. Şimdi arkadaşlar bu sayılar arasında bir ilişki var mı? Önce onu araştıralım. Bakın şurası 1'den 3'e gitmiş. Yani 2 artmış. Şurası 4 artmış. Şu an bunun bir aritmetik dizi olduğunu söylemiyorum. Aşağı geldiğim zaman şurası 2, şurası 4, şurası 8. Arkadaşlar bakın sanki bir ilişki var. Her seferinde 2 ile çarpmış değil mi? O halde şunu 2 ile çarpmış, 4'ü elde etmiş. 4'ü 2 ile çarpmış, 8'i elde etmiş. Ya da başka bir bakış açısı şöyle yapabilirsiniz. Bakın burası 2 üzeri 1. Şurası arkadaşlar 2 üzeri 2. Şurası 2 üzeri 3. Bakın arkadaşlar adımla sayı arası bir ilişki yakaladım. Kuvveti 1, adım 1. Kuvveti 2, adım 2. Kuvveti 3 arkadaşlar, adım 3. O halde kaçıncı adım? Diyelim ki 7. adım sordu bize. 7. adımda arkadaşlar o zaman şurası 2 üzeri 7 olacaktır arkadaşlar. 2 üzeri 7, 2 üzeri 7 128'dir. Peki bakın şuradan şuraya arkadaşlar bir azalmış, bir azalmış, bir azalmış. O halde burası 128 ise buradaki kare sayısı arkadaşlar 1 eksi olan 127 olur. Bize 127 ile 128'in toplamını sormuş. Hemen getirip aşağı toplayalım. 127 artı 128 toplarsak arkadaşlar şurası 5, şurası 5, şurası 2. O halde istediğimiz sonuç 255 olur. ÖSYM tarzı 5. sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. İlk 3 adımı model olarak verilen örüntüye göre ilk 19 terimde bulunan noktaların toplamı kaçtır? Yine aynı şeyi yapacağım arkadaşlar. Önce bana verilen ifadeleri bir toparlayalım. Birinci adımda arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane noktamız var. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane noktamız var. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane nokta var. Nokta nokta arkadaşlar bize 19. adımda bulunan nokta sayısını sormuş. Önce sayılar arasındaki ilişkiyi yakalamaya çalışalım. Bakalım var mı öyle bir ilişki? Arkadaşlar bu buradan buraya 3 artmış.
Evet, buradan buraya da 3 artmış. O halde arkadaşlar bu 3 3 artan bir aritmetik dizi şeklinde düşünülebilir. O halde hemen bize demek ki 19. terimi sormuş. Bunun formülünü hatırlıyoruz. A1 artı 18 R idi. A1'in birinci adım olduğunu biliyoruz artık. A1 eşittir 5. R'nin ise arkadaşlar şu 3 yazdığımız şey olduğunu biliyoruz artık. Getirip bu iki ifadeyi yerine yazarsak şurası 5 artı 18 çarpı 3'ten şurası 5 artı 54 59 sonucuna ulaşabiliriz arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde diziler formülüyle sonuçlara ulaşabiliyoruz. ÖSYM tarzı 6. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine aynı şeyden bahsedeceğiz. Önce bize verilen bilgileri toparlayalım. İlk 5 adımı verilen örüntünün 18. adımdaki nokta sayısı A olsun. 21. adımdaki nokta sayısı B'dir. Bize arkadaşlar B eksi A'yı sormuş. Hemen şuraya dipnot alalım. B eksi arkadaşlar neymiş? Yani 21'den A21'den A18'i çıkartmamızı istiyor. Bakalım arkadaşlar bu örüntüde de bir ilişki var mı? Yani aritmetik dizileri diyebiliyor muyuz? A1 birinci terimdi. A1 1. Şurası ikinci adım yani A2. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4 tane. Bakalım üçüncü terimimize kaç tane nokta var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Bir tane daha yazayım arkadaşlar. A4 olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi arkadaşlar bakın görebildik herhalde. Şuradan şuraya 3 artmış. Şuradan şuraya 3 artmış. Şuradan şuraya 3 artmış. O halde bu dizinin ortak farkı yani R'si 3'tür arkadaşlar. İstediğimiz sonuca buradan ulaşabiliriz artık. O halde A21'in sonucunu şöyle hesaplayabiliriz. A1 artı 20R olsun bu. A1'in arkadaşlar 1 olduğunu verdi. 20 çarpı 3'ten şurası 61 oldu. A18'i hesaplayalım. A18. Onu da A1 artı 17R diye yazabiliriz. A1'in 1 olduğunu biliyoruz. 17 çarpı 3'ten şurası 51. Bir daha 52 yaptı. O halde soru şuna dönüştü. 61 eksi 52 kaçtır? Şuranın cevabı arkadaşlar 9 olur. Umarım anlaşıldı.
Yeni nesil sorumuz 7. arkadaşlar. Yine ÖSYM tarzı bir soru. Aşağıda kibrit çöpleriyle oluşturulan bir örüntünün adımları verilmiş. Yine aynı şey yapacağım arkadaşlar. İşte birinci adımda kaç tane nokta var? İkinci adımda kaç tane nokta var? Üçüncü adımda kaç tane nokta var? Önce bunları bir belirleyelim. Bakalım bir aritmetik dizi belirtiyor mu? Belirtiyorsa yine genel terim formülünden rahatlıkla cevaba ulaşabiliriz. Birinci adımda 4 tane olduğunu söylemiş. Şöyle altına yazmış arkadaşlar. İkinci adımda 7 tane var. Üçüncü adımda 10 tane. Bakın buradan buraya arkadaşlar artış miktarı 3. Şuradan şuraya artış miktarı 3. O halde bunun ortak farkı yani R'si 3'tür. İstediğimiz şey artık buradan ulaşabiliriz. 8. adımda 25 tane kibrit çöpü kullanılmış diyor. Bakalım doğru mu? Yani A8 soruyor bize. A8 eşittir A1 artı 7 tane R'dir. A1'in kaç olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 4 artı 7 çarpı arkadaşlar R yani 3. Şurası 21, 4 daha 25 yapar. O halde bu sorunun arkadaşlar birinci şıkkı doğru. 40 tane kibrit çöpünün kullanıldığı adım 13. adımdır. Yani aslında soru şunu soruyor. A13 eşittir 40. Bu doğru mu? Bunu araştıralım. A13'ü bulabilmek için arkadaşlar yine genel terim formülümüz A1 artı 12R'yi kullanıyorum. A1'in 4 olduğunu biliyoruz. Artı 12 çarpı R, R de 3'tü arkadaşlar. 36 4 daha 40 yapar. O halde bu sorunun ikinci şıkkı da doğru. 20. adım sonunda toplam 650 kibrit kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar şunu yani bize A20'yi sormuyor. Onu belirteyim öncelikle. A1 artı A2 artı A3 artı nokta nokta A20. Yani aslında soru şunu sormuş bize. S20 650 mi? Hemen toplam formülümüzü bir kullanalım arkadaşlar. S20'nin formülü şöyle ifade ediliyordu. 20 bölü 2. Şuraya isterseniz hatırlatma mahiyetinde yazayım. Arkadaşlar Sn formülü şöyleydi. N bölü 2 çarpı 2 tane A1 artı N eksi 1 çarpı R idi. O halde N dediğimiz şeyi burada 20 vermiş. 20'yi getirip tek tek yerine yazıyorum. Şurası 20 bölü 2 olur. Artı 2 tane A1 artı şurası 19 R oldu. Şurası 10 çarpı 2 tane A1. A1'in arkadaşlar 4 olduğunu yakalamıştık. Şurası 8 geldi. 19 çarpı 3. Şurası 3'tü. O halde 57 yaptı arkadaşlar. Burası 10 çarpı şununla şunun toplamı 65 yaptı. Şurası da 650 sonucuna ulaştı. Arkadaşlar dizilerle ilgili yeni nesil yani ÖSYM tarzı sorularımızı da çözdük. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar son 5 yılda çıkmış soruları çözeceğiz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.